Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda JavaScript kütüphanesi olan jQuery üzerine konuşacağız. Arkadaşlar, JavaScript'te yapabileceğiniz birçok işi çok daha az kod ve çok daha iyi bir görsellikle jQuery kütüphanesini kullanarak yapabilirsiniz. Dilerseniz ilk önce jQuery kütüphanesini jQuery nokta com adresinden indirelim. Arkadaşlar, bu sitenin ana sayfasında Download jQuery kısmında bir buton göreceksiniz. Bu butonu tıklamadan önce yukarıda iki seçenek olduğunu görüyorsunuz. Bir tanesi otuz iki kilobaytlık Production, diğeri ise iki yüz elli iki kilobayt büyüklüğündeki Development. Production'ı seçerseniz ve Production'ı indirirseniz eğer, bu ee, sadece bir web uygulamasında jQuery kullanacağınız anlamına gelir. Eğer Development'ı indirecek olursanız, bu da ee, kendi jQuery fonksiyonlarınızı kütüphanenin içerisinde kaydedeceğiniz anlamına gelir. Ben arkadaşlar Production seçili bırakıyorum ve Download jQuery'e tıklıyorum. Açılan bu sayfadan sağ klik farklı kaydet diyerek e, My Documents'ın altına download edebilirim. Ve arkadaşlar ardından Visual Studio'ma şimdi bu e, dosyayı yerleştireceğim. Öncelikle bir klasör açıyorum ve adına script diyorum. Ardından My Documents içerisindeki bu dosyayı script'in içerisine bırakıyorum. Evet, sadece arkadaşlar konumlandırdım ve yeni e, bir H T M L sayfası ekleyerek projeme jQuery örneklerimizi yapmaya başlayacağız. index nokta H T M dedim. Ve arkadaşlar ilk önce <clears throat> scripts etiketi ile JavaScript jQuery kütüphaneme bir link gönderiyorum. Şöyle ki type diyorum öncelikle text JavaScript ve src eşittir pic U R L script altından jQuery bir sekiz iki. Arkadaşlar jQuery fonksiyonlarımı düzgün yazabilmek için bir script etiketi daha açacağım. Type text JavaScript şeklinde. Evet. Dilerseniz arkadaşlar ilk önce body kısmını halledelim. Body kısmında bir tane buton atmak istiyorum. Bir input e, yerleştirdim. Type'ı buton olacak. Name'i önemli değil. Value'suna öncelikle gizle diyelim. Ve Yine bu butonun bir de I D verelim. I D B T N gizle göster olsun ismi. Hemen altına arkadaşlar bir paragraf ekliyorum ve paragrafımın I D'sine tanım ismini veriyorum. Buraya da bir cümle yazalım ve diyelim ki bilgi adam yazılım ve veri tabanı uzmanlığı eğitimi. Evet. E, bu butona tıkladığım zaman arkadaşlar paragraf üzerinde bir değişiklik yapmak istiyorum. Ve bakın fonksiyonumu nasıl yazıyorum. jQuery fonksiyonumu. Şöyle diyorum arkadaşlar ilk önce. Bu H T M L belgesi e, browser'a yüklendiği zaman fonksiyon çalışacak. Dolar parantez içerisinde document, H T M L belgesini kastediyor bu document, ready olduğu zaman adım adım gidiyorum. Parantez içerisinde, yani hazır olduğunda arkadaşlar bir fonksiyon çağıracak. Bu fonksiyon <clears throat> e, B T N gizle göster butonun kliklenmesiyle tetiklenecek. Öyleyse diyorum ki dolar tırnak içerisinde I D anlamına gelen C S S'teki bir tutucu olan kare işaretini kullanıyorum ve B T N gizle göster butonu diyorum. B T N gizle göster butonuna kliklendiği zaman diyeceğiz. Click. Yine function süslü parantez içerisinde diyorum ki arkadaşlar dolar yine I D tanım nokta hide.
Evet arkadaşlar, bakın bu sayfayı çalıştırdığımda nasıl bir görüntü oluşuyor. Gizle butonuna bastığımda P paragrafının yok olduğunu gördünüz. Dilerseniz arkadaşlar buraya kadar yazdım, bir okuyalım tekrar. Browser'a doküman yüklendiğinde ve B T N gizle göster butonuna tıklandığında tanım I D'sini, I D'si tanım olan etiketi gizle. Şimdi bunu biraz animasyon katmak istiyorsunuz diyelim ki ve şöyle yapmaya karar verdiniz. Yavaşça gizlesin. Bakalım nasıl bir görüntü değişikliği olacak. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gizli butonuna bastığımda yavaşça bir kaybolma söz konusu oldu. Pekala, şöyle düşünür müsünüz? Ee, butona bastığımda göstersin. Eğer gözü, gö-, görünüyorsa kapansın. Yani hem açıp hem de kapanan bir fonksiyonu bakın bir fonksiyonla çağırıyorum. Toggle dedim arkadaşlar. View in Browser'da şunu yapmış oldum. Butona bastığınızda gö-, gözüküyor. Tekrar bastığınızda yok olabiliyor. Evet sevgili arkadaşlar, jQuery ile yazılmış olan birçok seçici, e, ve, e, değiştirici efektler var. Aynı zamanda birçok olay var. Yine size aynı siteyi, yani w three schools nokta com ve jQuery nokta com üzerindeki tutorial'ları tavsiye ediyorum. Değerli arkadaşlar, bu videomuzda jQuery JavaScript kütüphanesiyle tanışmış olduk. Ee, ve ilk kez bir, e, script geliştirmiş olduk. Ee, başka videolarımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.